Şimdi yine bir selamlama konuşması yapmak üzere İl Başkanımız Sayın Ekrem Erdem Bey'i mikrofona davet ediyorum ve mikrofonu kendilerine tevdi ediyorum. Buyurun Sayın.
Hepinizi saygı, sevgi, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Refahın yolu açıktır. İktidarlarla refahın önüne engel koyamayacaklar inşallah. 27 Mart'ta tamam inşallah dedik. Şimdi ise devam inşallah diyoruz. Ve 10 Kasım'da Allah'ın izniyle biz iki ilçemizi elimizden almak istediler ama üç ilçede zafer bizim olacak. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
İl Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun.